Rabbimizin son ilahi kitabı, yani insanlığa son mesaj, son ilahi mesaj, hatta son ikaz olan o yüce kitap içerisinde Rabbimiz Celle Celaluhu iman ehlinin Allah katında ne kadar değerli olduğunu şöyle ifade buyurur. Beyyine suresi yedinci ayeti kerime. Estaizu billah. İnnellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti. İman eden ve salih amel işleyen okullar. Ee, iman eden mümindir. Salih ameller de hayırlı işler demek. İnsanlığa da, İslam'a da, e, mahlukata da, tabiata da faydalı olan, insanların memnun olduğu, Allah'ın razı olduğu, peygamberin hoşnut olduğu güzel işler, salih ameller. İşte e, mümin hem iman etmiş hem de salih amellerle, hayırlı, bereketli, güzel işlerle imanını kuvvetlendirmeye çalışmış. İşte bunlar var ya, ülaike hum hayrul beriyye. Bütün yaratılmışın en hayırlısıdır. Elhamdülillah. Biz müminiz ve elimizden geldiği kadar hayırlı işler yapmaya çalıştığımız zaman, salih işler yapmaya çalıştığımız zaman, Rabbimizin emirlerini yerine getirip e, yasaklarından da sakındığımız müddetçe biz de bu mahlukatın en hayırlısı, en hayırlısı olan kategorisine girmiş oluruz. Rabbimiz cümlemizi mahlukatın en hayırlısı olan kullarından eylesin. Peki niçin hayırlıdır? Çünkü iman etmiştir. Daha salih amel işlemiştir. Salih amel işlemeye devam eder. Sonra kardeşlik şuurundadır. Sonra cömerttir, cimrilikten uzaktır, diğer gamdır. Sonra kendisinin ihtiyacı olsa bile diğer Müslümanların ihtiyacını gözetme gayretindedir. E böyle bir özelliklere sahip olduğu zaman Allahu Teala onu mahlukatın en şereflisi kılmıştır. Zaten böyle özellikler olmasa idi, tarihte de Müslümanlar e, yeryüzünde böyle güçlü, kuvvetli, adaletli, şefkatli, merhametli büyük devletler kuramazlardı. Ve e, gayrimüslimlerin e, bakıp da ya bu ne kadar din, ne kadar güzel bir dinmiş, ne kadar güzel bir e, hayat tarzıymış diyerek iman etmelerine vesile olunmazdı. Hani Endonezya'yı hatırlayın. Endonezya nedir? Dünyanın en kalabalık İslam ülkesidir. En kalabalık. Yani iki yüz milyon civarında nüfus var orada. E nasıl Müslüman oldu? Onu bir irdelediğimiz zaman e Müslüman tüccarlar ta kendi memleketlerinden belki de binlerce kilometre uzaktaki e, Endonezya'ya gidiyorlar. Orada ticaret yapıyorlar. <coughs> Tabii orada farklı dine inanan insanlar var. Müslüman kimse yok orada. Ama ticaret için gidiyorlar ve bu alışverişlerinde, ticaret yapmalarında doğruluğu, güvenilirliği, dürüstlüğü, yetim, fakir, fukarayı gözetmeleri ve şefkatli oluşları orada bulunan halkın çok dikkatini çekiyor.
Hayret ediyorlar. Hatta orada e, yetim çocukları gözetiyorlar, yetimhaneler yaptırıyorlar. E, parası çıkışmayan insanlar, ya şu anda param çıkışmadı sonra versem olur mu e, dedikleri zaman tamam bir daha geldiğimizde verirsin diyor. E, bir dahaki geldiğinde bir sene sonra. Yani hiç böyle e, kayıt yapalım, kuyut yapalım, şöyle edelim, böyle edelim değil de böyle bir güven veriyorlar o insanlara. O insanlar da bakıyor ki yahu bu insanlar ticarete gelmişler binlerce kilometre uzaktan. Binlerce kilometre uzaktan ticarete gelmişler ve burada e, güvenilir, doğru dürüst bir ticaret yapıyorlar. Bizim çocuklarımıza bakıyorlar. Efendim paramız olduğu olmadığı zaman e, bize hoşgörüyle davranıyorlar, zorlamıyorlar, efendim sıkmıyorlar bizi. Karımıza, kızımıza efendim böyle sataşma vesaire falan sarkıntılık yapmıyorlar. Ne kadar iffetli, temiz, namuslu, güvenilir, doğru insanlardır diyerek orada bulunan, Endonezya'da bulunan insanlar kitleler halinde Müslüman oluyor. Şu anda dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi Endonezya'da. iki yüz milyon civarında nüfus var orada. Demek ki <coughs> insanlığın en hayırlısı olan müminlerin özelliği iman sahibi olmaları, bir de salih amel sahibi olmaları. Dolayısıyla salih amel kişiyi dünyada da yüceltir, kabirde de, mahşerde de, ahirette de yüceltir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi salih ameller vesilesiyle imanımızı kuvvetlendiren ve Allah katında değer bulan kullarından eylesin. <coughs> Bu iman ehlinin, e, salih amel ehlinin özelliklerinden, yani müminlerin özelliklerinden birisini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle örnek veriyor bizlere, bir benzetme yapıyor. Meselul müminine fi tevaddihim ve terahumihim ve teatufihim. Yani Efendimiz müminlerin birbirlerini sevmede ve birbirlerine acımakta, merhamet etmekte ve birbirlerini korumadaki örnekleri şöyledir diyor. Neye benzetti onu? Meselül cesedi. Bir cesede benzetti. Beden. Bir beden. Bedene benzetti. Yani o bedende herhangi bir uzvunda bir hastalık, bir arıza, bir rahatsızlık olduğu zaman bütün vücut onu hissediyor. Bir ateş olmuş olsa, bir ağrı olmuş olsa ne olur? Bütün vücut onu hissediyor. Uykusuz kalıyor. Yani dişi ağrıdığı zaman kişi uyuyabilir mi? Uyuyamaz. Sabaha kadar yani orada e, böyle bir sağa döner, bir sola döner. Efendim onu deneyeyim, bunu deneyeyim. Bir türlü bütün vücut ayakta. İşte e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlerin birbirlerine olan acımaları, merhameti, dayanışması, kaynaşması ve birbirlerine olan yardımları konusunda bir e, vücut vücuttaki organlar gibidir, bir vücut gibidir. Herhangi bir vücudun e, vücuttaki bir organın bir rahatsızlığı olduğu zaman diğer organlarda aynı acıyı paylaşırlar.
İşte Müslüman böyledir. Doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde, üstte, alta, nerede olursa olsun, köyde, şehirde bir Müslümanın derdi, sıkıntısı, problemi varsa diğer Müslüman da aynı acıyı hisseder. Ona yardımcı olmaya çalışır. E şimdi böyle olduğu zaman zaten insan insan olur. İnsan sultan olur. İnsan Allah katında değer bulur. Yoksa ya bana ne dedikten sonra bunun hiçbir harbi, kıymeti harbiyesi yoktur. Biz Müslümanız. E, zulüm gören, haksızlık gören, mağdur ve mazlum durumda olan e, gayrimüslim bile olsa, yani Müslüman olmayan insanlar bile olsa, hatta ateist, dinsiz insanlar bile olsa <coughs> biz ne yaparız? Onlara yardımcı olma konusunda elimizden gelen gayreti göstermeye çalışırız ki bu bizim Müslümanlığın temel özelliklerindendir.